Merhabalar canım Türkiye'm. Bugün neredesiniz? Tabii ki de Bursa'nın en çok seyredilen, altını çizerekten tekrar söylüyorum, Bursa'nın en çok seyredilen, tercih edilen televizyonundan bizlerle birliktesiniz. Sanat TV'desiniz. Hepiniz Sanat TV'ye hoş geldiniz. Yıllar öncesi Ferit Bilge Gültekin'in girişimiyle kurulan ve ismini sanata, insana vermiş olduğu değerden alan bu güzel kanalda sizlerle birlikte olmaktan ben de nacizane çok ama çok mutluyum. Başlamadan önce Sanat TV'yi YouTube'tan, Facebook'tan ve Sanat TV'nin adının geçtiği tüm dijital programlardan takip edip, beğenip yorumlarda bulunabilirsiniz. İç ve dış çekimlerimiz oluyor. Diğer çalışan moderatör arkadaşlarımla beraber bizleri evlerinize, çalıştığınız iş yerlerinize davet edip çekimlerde bulunma talebi de isteyebilirsiniz. Bunları yapabiliriz sizlerle birlikte. Dediğim gibi beni tanıyorsunuz artık. <laughs> Ben SEMANUR Perim, eğitimci bir aileden gelmiş olan bir yazarım. Rahmetli Mahmut Perim dedem, baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra canım memleketimde ilk baş öğretmenlerinden. Yazarlık kariyerime sevgili Celil Güven hocama buradan sevgilerimi iletiyorum. Erol Yıldız hocama sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Blog sayfamda yazmış olduğum yazılarımı okudular ve beni teşvik ettiler. Çünkü ben profesyonel yazarlığa geçmeden önce nacizane kendi sayfamda yazıyordum. Yerel basında yazıyordum, yerel gazetelerde yazıyordum. Daha sonra tabii ki de ilk eserim geldi. Sizlerle tanıştırayım. Bugün onun üzerine biraz sohbet edeceğiz. İlk eserim Gülüşünü Sevdiğim Diğer Yarıma. İkinci Adam etiketiyle çıktı. İkinci Adam yayınlarından. Buradan İkinci Adam yayınlarına, Alp Arıcan Bey'e sahibine saygılarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Tüm edebiyat ve kitap severleri aynı zamanda. Neden Gülüşünü Sevdiğim Diğer Yarıma? Kitabın isminden ilk önce başlayalım. Bir yazar kitabın ismine karar verirken bazen yazar kendi içerisindeki kelimelerden bulabiliyor. Küçük parantez bu arada. <laughs> Evimde Bay Nisan'ım var. Beni tanıyan, seven herkes biliyor zaten. Size merhaba demek istedi. Bay Nisan merhaba bu Sanat TV'ye Bursa'ya. Evet, Bay Nisan size merhaba dedi.
Gülüşünü Sevdiğim Diğer Yarıma'nın ismi, ben kızımı gülüşünü sevdiğim diye seviyorum. O da bana sen de benim diğer yarımsın anneciğim diyor. Yani kitabın ismi buradan geliyor. Konusu, biz anneler çalışırken çocuklarımızı gerçekten çok zor şartlarda büyütüyoruz. Çünkü çalışan ve üretken kadınlarız. Böyle de olması gerekiyor. Yani bir kadın bağımsızlığını, özgürlüğünü, ona verilmiş kanun haklarını eline aldıktan sonra benim nacizane fikrim gerçekten çalışmalı ve üretmeli arkadaşlar. Çünkü gelecek nesiller biz şekillendiriyoruz. Nacizane anneler eğitimcilerle beraber şekillendiriyor. Tabii ki ilk eğitim ailede başladığı için annelik gerçekten çok kutsal ve çok zor bir meslek. Ben hatta bazen çocuğuma diyorum ki her kurumdan, her yerden emekli olabiliyoruz ama annelikten emekli olunmuyor. Sevgili anneler, herkes ekran başına, herkes Sanat TV'ye. Size muhteşem bir kitap tanıtıyorum bugün. Gülüşünü sevdiğim diğer yarıma. Peki nasıl oluştu? Blok mektuplarım vardı. Kızıma özel günlerde yazdığım, ona olan duygularımı anlattığım mektuplar var içerisinde. Örneğin doğum gününde çalışan bir anneydim. Doğum gününde çalıştığım için çocuğuma pastasını daha sonra yapabildim veya daha geç bir tarihte kutladık. Ve beni çok özlüyordu. Her zaman çalıştığım için üzülüyordu. Ama aynı zamanda onun eğitimi için, onun ihtiyaçları için çalışmam gerektiğini de biliyordu. Para gerçek arkadaşlar. Para bir araç ama gerçek. Parasız gerçekten hiçbir şey yapamıyoruz. O bir araç insanlar için. Ve ben de o günlerde tabii ki de 0-6 yaşındaki bir çocuğa parayı bu şekilde açıklayamazsınız. Şu an siz sevgili seyircilerime açıkladığım gibi. Şu cümleyi kurmuştum. Anneciğim, sen mandalinayı çok seviyorsun. Benim sana mandalina alabilmek için çalışmam gerekiyor. Yani çalışmadan onu ben sana alamam. Ve o da kabul etmişti. Daha sonra seviniyordu. Yani ben işe giderken diyordu ki annem mandalina parası <laughs> almaya gidiyor. <laughs> Tabii ki canım Türkiye'm, yıllar geçti, Nazlıcan büyüdü, okudu, mesleğini bitirdi, atandı, devlet memuru oldu. Bu güzel topraklarda sizler için görevini yapıyor sağlıkla.
Ve Nazlıcan büyüyünce biz artık bunu tiye almaya başladık diğer günlerde. Onunla beraber mandalina da büyüdü, artık portakal <laughs> parası kazanıyoruz demeye başladık. Böyle içerisinde çok güzel ve çok deneyimli örneklerin olduğu içten yazılmış bir eser. O yüzden zaten çok güzel dönüşler aldım eserimle ilgili. Ve bana 2022 yılında sevgili Serra Erdoğan'ın tertip etmiş olduğu, düzenlediği, hala devam eden, Türkiye'de ve dünyada çok ses getiren, bana göre Türkiye'nin, nasıl diyeyim size, en başarılı ödül programlarından birisi Altın İnsan, Altın Kalem ödülleri arasında bu eserim bana Altın Kalem ödülünü getirdi arkadaşlar. Size onu da gösterebilirim. Bakın, Altın Kalem ödüllü bir <laughs> kalemim aslında nacizane ama ben her zaman canım halkımla birlikte olduğum için, her zaman sizlerin arasında olduğu için, her zaman olduğu gibi doğallığı çok sevdiğim için. Bakın şu an size evimin ortamında, sıcacık bir ortamda bu programı çekiyorum. Ve dediğim gibi Sanat TV, Ferit Bilge Gültekin gerçekten alanında çok ama çok başarılı. Ben kendisine gönderiyorum çekimlerimi ve onlar size ulaştırıyorlar. Montajı, kurgusu, her şeyi canlı yayın olduğumuz anlarda, bağlandığımız anlarda da her şey Ferit Bilge Gültekin'in profesyonel ellerinden geçiyor. Gülüşünü sevdiğim diğer yarıma tabii ki de çok sevildi. Satışları hala çok güzel gidiyor. Yurt içinde, yurt dışında olsun her yerden temin edebilirsiniz sevgili anneler, sevgili babalar. Tabii ki tek tek isim olarak söyleyemeyeceğim. O kadar çok insanı bana kazandırdı ki. Ben onları okur demiyorum ya. Yani ailem diyorum artık. Çünkü biz gerçekten aile olduk. Ben sadece bir kitap yazarak okuyucu kazanacağımı düşünüyordum. Meğersem benim kocaman bir ailem olmuş canım Türkiye'm. Size içinden dostluğunu kazandım. Bir özel insanı anlatmak istiyorum. Sevgili Halit abim, kocaman sevgilerimi iletiyorum sana buradan. Hayat devam ederken ne yazık ki ölüm bir gerçek canlarım, dostlarım. Halit abim de bu eserim çıktığı günlerde ansızın bir kalp kriziyle çok sevdiği evladını, Doğan'ımızı kaybetmiş ve senin bu kitabınla karşılaştım Semanur Hocam diyor. O günlerde hep bu kitabını okudum. İçindeki o annelik duyguları, o sevgi duyguları, o hayata bakış açın.
Kendimi çok iyi hissettim diyor. O gün bugündür de o benim Halit abim. Yani sadece kan bağıyla değil, şuradan can bağıyla birlikte olduğum bir Halit abim var benim canım Türkiye'm. <laughs> Kitap gönül köprüleri kuruyor. Uluslararası köprüler kuruluyor. Aynı zamanda kitap okuyarak her zaman dile getiriyorum. Astral seyahatler yapabiliyoruz canım Türkiye'm şu an olduğu gibi. Yazarı ben olduğum için değil. Gerçekten ve gerçekten okunulması gereken bir eseri sizlerle karşılaştırıyorum. Bakın. Ve içinden size ön kapağını okuyabilirim. Bunu bütün canım Türkiye'mdeki şu an sesimi duyan, beni izleyen Sanat TV ailesine, herkese, herkese asla karanlıkta kaldığınızı düşünmeyin. Işığa koşan ateş böcekleri gibi her zaman bir yol var anneler. Her zaman bir yol var. Benim de nacizane hayatım çok zorluklarla geçti. Ama eserde dediğim gibi her zaman bir yol vardı. Ve beyler sizleri de unutmadım. Arka kapağında sizleri ayıkladım. Pardon, ayırdım. Ve diyorum ki beyler, kimin bir kadını ne kadar çok sevdiği önemli değil. Kimin bir anneyi ne kadar gülümsettiği önemli bu hayatta. Gülüşleriniz hiç eksik olmasın diyorum. Sevgili beyler, canım Türkiye'm, sevgili aileler ve sesimin ulaştığı bütün Sanat TV'deki herkes, şunu unutmamalıyız ki anneler çok kutsaldır, çok özeldir, çok zordur annelik mesleği. Buradaki şu an anlattığım saniyelere, dakikalara inanın ki sığmaz. Eşlerinizi, anneleri mutlu edin. Çünkü ben inanıyorum ki mutlu anne, mutlu kadın, mutlu çocuklar, güvenli gelecek Türkiye'si. Bunu gerçekten hayata getirirsek çok gelişmiş ve ileri derecede olan diğer bahsettiğimiz ülkeler arasında girebiliriz. Türk halkı zaten yardımsever, sevgi dolu ama kitap okumakta ne yazık ki gerçekten eksiyiz. Yani her gün 10 dakika başlayın, sonra yarım saate çıkın, sonra bir saate çıkın. Gerçekten kitap okuma alışkanlığınızı kendinizi sevdirin. Yazarların sadece satış grafiklerine bakmayın. Bakın bunun altına tekrar çiziyorum Sanat TV ailem.
Bir kitabı çok satan yazarın edebiyata bakış açısı farklıdır ya da okuyucunun alma verme dengesi farklıdır. O eserde bulduğu farklıdır. Ama her zaman ben tek kitabı olan ve şiirlerinle, duruşunla, hayata bakışıyla bütün dünyanın ve canım Türkiye'min sevdiği Diyarbakırlı Ahmet Arif şairimize örnek gösteriyorum. O yüzden çok kitap çıkarmak, çok satmak edebiyatta kalıcı olacağımız anlamına gelmiyor. Türkiye edebiyatında özellikle. Çünkü edebiyat can çekişiyor ülkemde. Ama başarılı eserler üretmek, insanlara ulaşmak, onların yüreklerine dokunmak, çocuklara ulaşmak asıl önemli olan bunlardır. Ve her zaman olduğu gibi programı kapatırken ne diyoruz? Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, Sanat TV'de kalın. Ferit Bilge Gültekin'le birlikte bu güzel ailede her zaman bizimle. Hoşça kalın.